Geliyor.
Yes.
Yarın olsan yaralarıma merhem olsan, sarıp öpüp sarmalasam seni yine saçmalasan.
Sen de benim gibi yansan
Yarın olsan yaralarıma merhem olsan, sarıp öpüp sarmalasam seni yine saçmalasan.
Sen de benim gibi yansan
Yarın olsan yaralarıma merhem olsan, sarıp öpüp sarmalasam seni yine saçmalasan.
Sen de benim gibi yansan
Yarın olsan yaralarıma merhem olsan, sarıp öpüp sarmalasam seni yine saçmalasan.
Sen de benim gibi yansan
Yarın olsan yaralarıma merhem olsan, sarıp öpüp sarmalasam seni yine saçmalasan.
Sen de benim gibi yansan
Yarın olsan yaralarıma merhem olsan, sarıp öpüp sarmalasam seni yine saçmalasan.
Sen de benim gibi yansan
Yarın olsan yaralarıma merhem olsan, sarıp öpüp sarmalasam seni yine saçmalasan.
Sen de benim gibi yansan
Yarın olsan yaralarıma merhem olsan, sarıp öpüp sarmalasam seni yine saçmalasan.
Sen de benim gibi yansan
Yarın olsan yaralarıma merhem olsan, sarıp öpüp sarmalasam seni yine saçmalasan.
Sen de benim gibi yansan
Yarın olsan yaralarıma merhem olsan, sarıp öpüp sarmalasam seni yine saçmalasan.
Sen de benim gibi yansan.